Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda okul müdürünün rehberlik ve psikolojik danışma konusundaki görev ve sorumlulukları konusunda çıkmış bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı inceleyebilirsiniz. Bugünkü sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi okul müdürünün rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri yönetmeliğinde geçen görevleri arasında değildir? A. Okul risk haritasını eğitim kurumunun bağlı bulunduğu rehberlik ve araştırma merkezine ulaştırır. Evet arkadaşlar, okul risk haritasını rehberlik ve araştırma merkezine göndermekle sorumlu olan kişi okul müdürüdür. Bu risk haritaları RİBA'lar tarafından, rehberlik ihtiyacı belirleme anketleri tarafından, okul rehberlik servisi tarafından uygulanır ve risk haritaları hazırlanır. Her yıl Mayıs ayında yapılır bu çalışmalar ve bir sonraki yılın rehberlik ihtiyaçları böylece belirlenir. Demek ki okul risk haritasını rehberlik servisi hazırlar, ancak rehberlik ve araştırma merkezine ulaştıran okul müdürüdür arkadaşlar. Bu doğru bir ifadedir. B. Sınıf rehber öğretmenleri tarafından hazırlanan sınıf rehberlik planlarını onaylar ve uygulanmasını izler. Sevgili arkadaşlar, bu ifade de doğrudur. Her yıl eğitim öğretimin başında sınıf rehber öğretmenleri okul rehberlik servisinin hazırladığı okul rehberlik planını dikkate alarak kendi sınıf rehberlik planlarını hazırlarlar. Ve okul müdürü bu planları onaylar ve uygulanmasını takip etmekle sorumludur. Bu da doğru bir ifade. C. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programının hazırlanmasını sağlar. Evet, her yıl eğitim öğretimin başında okul rehberlik servisi bu çalışma planını ve programını hazırlar. Bunun hazırlanmasını sağlayan kişi okul müdürüdür arkadaşlar. D. Gerektiğinde bireyi tanıma tekniklerini geliştirme çalışmalarına katılır. Sevgili arkadaşlar, okul müdürünün böyle bir görevi, böyle bir sorumluluğu yok. Sadece bireyi tanıma tekniklerini geliştirmek için rehberlik servisine uygun ortamlar hazırlar, eğitimlere katılmasını sağlar. D seçeneği yanlış bir ifadedir. Cevabımız D'dir arkadaşlar. E seçeneğine de bakalım. Eğitim kurumunun özel hedeflerini e-rehberlik sistemine işler. Sevgili arkadaşlar, lütfen şunu unutmayın. Her yıl Milli Eğitim Bakanlığı genel hedefler belirler. Aynı şekilde İl Danışma Kurulu, İl Psikolojik Danışma ve Rehberlik Hizmetleri Kurulu yerel hedefleri belirler ve her eğitim kurumu, her okulda özel hedeflerini belirler.
Eğitim öğretim yılının başında genellikle en geç Ekim ayı içerisinde okul rehberlik servisi tarafından özel hedefler belirlenir ve okul müdürü tarafından e-rehberlik sistemine işlenir. Demek ki E seçeneği de okul müdürünün görevleriyle ilgili doğru bir ifadedir. Cevabımızı zaten D olarak bulmuştuk. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.